Evet. Arkadaşlar canlı yayınımız başlamıştır. Şöyle bugün nerede oynayalım ben de bilmiyorum. Bu arada benim admin olduğum bir tane server var. Bir oraya bakayım. Selamünaleyküm. Oyun yakalama. Bu ne? Bu arada ben bu serverda spawn yapmıştım aynen. Ama gerçekten bakar mısınız bu spawn kötü arkadaşlar yani. Bu ne abi? Bunu yapan kişi kim? <coughs> Ya zaten böyle bir spawn yapmakta bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Şu serverda bayağı eksik plugin var aslında. Bayağı eksik hep de hem de. Of, burnum kaşınıyor. Wow, çöplük. Wow. Beyler yaptığım spawn. Bu spawn'ı arkadaşlar ben yaptım. Oh yeah. Güzel değil mi ama? Bence güzel yani. Şunları bırak ya. Ya hocam kanal abonesi bu da ya. Ben de anlamadım neden gözükmüyor.
Of, ne oluyor ya? Ha. Buraya arkadaşlar şey yapacağız. Şöyle alayım. Şöyle bir tasarım yapabiliriz aslında. Böyle olur mu abi? O bak güzel durdu. Cidden ha. Oh. Sağ demiş, aleykümselam, hoş geldin. Bir dakika. Ha. Dur koyacağım. Tamam. Tamam. Sorun yok, tamam. Tamam beyler, tamam. Böyle iyi mi abi? Böyle bence bilmiyorum. Çok yaşa demiş. Sen de gör kardeşim. Alerji öldürüyor beni. Yok yok dur. Ha, aynen böyle yapacağım. Aa, nereye kırdım ben? Bir dakika ya. Ne oluyor? Allah Allah. Neyse. Şurayı şöyle yapalım. Şöyle. Ah, oldu. Basamak alalım. Efendim bro. Efendim. Uf, neden koyamıyorum? Biliyorum biliyorum rehber olduğunu bu arada.
Full gündüz ayarlayacağım hep ya. O var bir de. Şöyle. Tamam. Şöyle yapabiliriz. DorukOzgen bay demiş. Bay. Time set 0. Abi bir dakika, bir şey ayarlıyorum. Biraz bekleseniz yani. Ayarladım abi. Güzel oldu. Burası kurallar yeri. Şöyle tek tek şöyle yazacağız. Kuralları tek tek yazacağız. Arkadaşlar buraya da kasa filan açmalık koyarız kasa. Sonra işte şuraları, şurayı şey yapacağız. Hayvan kesme işte, mob yaratık işte öyle keseceğiz. Burası da spawn abi ama bayağı uğraştım abi ben burayı ayarlamak için. Ama eninde sonunda güzel bir şey, yani güzel bir görünüm elde ettim.
Şuralar böyle full taş tuğla kaldı ama sıkıntı değil bence. Şekilli yapsak aslında daha kötü olur cidden. Zaten şekilli yapacak bir yerde yok şurada. Ama şöyle bir şey yapabiliriz gençler. Bu yanlara böyle spawner falan. Yok, spawner demişim, köylü. O İzzet gelmiş, hoş geldin. Oh. Money. Benim kaç liram var? 60. Eco. Bak. Eco give. Doğru geldi şimdi. Tamam. Money. Evet. Kaç kaç? 10 milyon 10 M var. <laughs> 10 M'im var gençler. Bir dakika IP atayım. IP'yi bir kopyalayayım. Al sana IP. Geldim. Evet, kıskan bak, kıskan. Abim bu spawn'ı yaptı işte bak. Şu güzelliği görüyorsun değil mi İzzet? MB'li. MVTP World. MVTP. Ah. Dur. Allah MB ne oluyor ya? Adınızdan düştünüz dedi. Vay arkadaş. Beyler uzaklara gidiyorum. Kimsenin beni bulamayacağı bir yerlere. Olmaz da kurucudan. <coughs> Oh. Beyler şimdi sizlere bir tane komut göstereceğim. Bu komut çok eğlenceli arkadaşlar.
İzleyin arkadaşlar. Komutumuzu alıyoruz şimdi. Çok güzel bir şey yapacağız. Şu an canlı yayına bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Komutumuzu aldık. Yapıştırıyoruz. Evet. Şu an burada bir tane bir şey var değil mi? Şimdi ben buna elimle vursam ne olur arkadaşlar? Bam. Bu olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yok edici bir komut. Hatta şurada deneyelim. Bak şurası güzelmiş. Çok eğlenceli ya. Bam. Zbam. Beyler. Şimdi izleyin abi. İzleyin be. Bakın. Adam öldü ya. Yok artık. Çok tek. Yani tek atıyor abi ya. Tek atıyor bu komut. Bakar mısın abi? Tek atıyor. Yani tek atma komutu bak. Orada adam var. Mesela ona isabet edebilir miyim? Oha. Cidden lan adamın üstüne de değiyormuş. Yeni öğrendim. Gençler bu arada ölürseniz itemlarınız gitmiyor. Sorun yok yani. Şimdi uzaklara atacağım. Koş, takip et. Ya kaybetme ya. Of. Of. Evet. Bitti lan. Bitti. Sokuk. Bitti. Şaka yapıyorum bak, bitmedi tabii ki.
Ay ben ortalık diye okumuşum lan. Ortaklık AQ. Oğlum saçmalama İzzet. Ben bu server'a ortak değilim kanka. Sadece admin oldum bu serverda. Ben bu server'a para yatırmadım. Burnum akıyor zaten. Oğlum ne ortaklık bitmesi, bitmesi lan? Saçmalama. Dur lan, gerçekten ortaklığı bitiriyor mu herif bakayım. Yani o kadar deli değildir bence. O kadar yani anlama özürlü bir insan değildir. Allah korusun. Oğlum sen mal mısın İzzet? Canlı yayında mısın? Tamam lan tamam. Oğlum bir server'a girdim. Neler diyorsun? Bizim server'ın IP'si bro. Hemen kopyalayayım. Allah'ım server'ın IP'sini kopyalayamıyorum, çıldıracağım. Bu arada bizim server da güzel arkadaşlar. Şu server'a holographic display yüklemek gerek ya. Hop ver. Oğlum yer al ya. Yo yeah. As. Bir tane birisi fotoğraf atmış. Biliyorum senin Silent Deed oldun.
İzzet kanka, ben bir hafta sonra serverda aktif olmayabilirim. Çünkü kanka YouTube'a bayağı bir önem vereceğim. Yani nasıl diyeyim? Yani çoğunluk YouTube'la ilgileneceğim, server'la değil. Çünkü ben yani serverda yapacağım her şeyi yaptım. Ara sıra da girerim server'a. Ha, ortaklığı bitirelim demiyorum bak. Onu da yani bil. Yani ortaklığı bitirelim demedim. Ses, ses, ses deneme 1 2 3 ses. Tamam, sesim iyi. Sara AFK olamaz. Aha başlıyor. Merdivenden çıktım. Evet, oyuncumuz geliyor. Mükemmel bir atış bekleniyor ve olmadı. Ve mükemmel bir atış. Yine mükemmel bir atış. Oyuncumuz tekrar atış yapıyor. Evet, yine tutturdu. Yine tutturdu. Oyuncumuz çok iyi oynuyor şu an. Hatta bu konuda bayağı usta biri. Oyuncumuz yenecek gibi gözüküyor. Evet, oyuncumuz katletti. Oyuncumuz tekrar ilerliyor. Spikercilik de yapıyor. Her şeyi yapıyor. Her boku. Ok spam.
Evet, oyuncumuz mükemmel bir oklayıştan sonra karşı oyuncuya dalıyor. Oyuncumuzu öldürecek mi? Oyuncumuzu öldürecek mi? Hadi ve GG. İşte bu ya, işte bu. Adam nerede? Oo bak ben burayı görmedim. Acaba gizli bir yer var mıdır? Öleceğim ya. Şu zaten PvP levelde sıkıntı var. Neyse beyler, canlı yayını kimseye gelmiyor. Ben de sonlandırıyorum. Hadi görüşürüz.